Şimdi bu üçüncü bölüm aklı başında adaletli tek bir savcımız bu ülkeye vurulan son darbeyi nasıl durdurabilir? Ya koskoca ülkeye darbe vuran ve devletin bütün birimlerine sızan hainlere nasıl gücü yetecek? Yetmez. Bu sisteme karşı gelse ona zarar verir, onu da yok ederler. Bunlar bu ülkeyi kurtarabilir. Anlatayım size. bin dokuz yüz doksan üçte bir sırrı gizliyorlar. Bu sır ne? Babamgil ağayken ağaların eline düşüyorlar. Urfa bölgesine geliyorlar. İyi dinleyin. Orada babamgil bayağı bir zulüm ve yokluk sefalet çekerken büyük bir Allah dostu İbrahim diyor, üzülme diyor. Cenab-ı Allah sana hayırlı bir evlat verecek. Öyle bir evlat ki diyor, bütün din adamları, bilim adamları, dünya genelindeki devlet büyükleri onun karşısında el pençe duracak bir evlat dünyaya gelecek. Yani Cenab-ı Allah sana verecek. Zamanı vakti gelince manevi emanetler ona verilecek. Ama bu ülkedeki din düşmanları, vatan hainleri, münafık ve zalimler onu vahşice katletmek isteyecekler. Bu sırrı öğrenirlerse, yani bu sırrı öğrenirlerse bu sistemi çalıştıracaklar. Bundan katliamını yapacaklar diyor. Sakın sakın diyor, ahir zamanda beklenen güneşin doğumu, yani doğmadan kesinlikle öğrenmesine. Doğduktan sonra da dünyanın gücü yetmez ona. Çünkü bu sistem çalışmadığı müddetçe yeryüzünde tek bir Müslümana dünyanın gücü yetmez. Katliamını yapan bu sistem ve bunu da çalıştıran Müslümanlar. Manevi bir ilmin naklini yapacak ve bu manevi ilmin nakliyle birlikte bu ülkenin bütünü bütünleşecek. Bu ülke dünyanın en zengin ülkesi olacak. Maddi, manevi dünya yönetimi bu ülkenin elinde olacak bunlar. Ama öğrenirlerse, tekrar söyleyeyim, vahşice onu katletmek isteyecekler. Bu ülkedeki din düşmanları, vatan hainleri. Bunlar akıllarını şeytana kiraya vermiş, güzellik maskesine bürünmüş. Siz günahkar insanlar bunları besliyor, bu sistemi çalıştırıyor ve bunu yok ediyorsunuz. Bu yok ettiğinizde de bununla sizi yok ediyorlar. Ve arkasına e, bin dokuz yüz doksan ikilerin sonunda garip Türkiye'nin bütün genelinde tarikatlar, cemaatler olağan dışı hadiseleri duymaya başladılar. Gayrimüslimlere göre olağan dışı, biz Müslümanlara göre keramet olarak biliniyor. Ve bir şeyi bahane ediyor. Bakın bunun hocası şeyhi bak. Recep Tayyip Erdoğan'ın akrabaları. Korkunç bir şey. Bakın etrafında kemik yığınları var. Bu da Sıdıka Tamer. Bu ölümüne bunların dediğini yaptı. Cehennem deresine gitti. Çırılçıplak. Şimdi hepinizi o adrese gönderecekler. Aklı başında bir savcı olayı Çözer, durdurursa Cenab-ı Allah'ın rahmetiyle hep birlikte selamete çıkacağız. Ondan sonra Adana bölgesine geliyor. İbrahim diyor, senin bu çocuğun çok garip diyor. Ben hocayım demiyor, şeyhim demiyor. Ama öyle büyük kerametler gösteriyor ki bütün alimlerin, şeyhlerin aklı duruyor. Bir günde ben hocayım, şeyhim demiyor. Önünde ne işi varsa onu yapıyor. Bu çocuk normal değil. Rahmet meleklerinin orduları eşliğinde olay yerlerine gidip durdurabilen bir çocuk normal bir çocuk olamaz. Adana Burukköy'ünde biz de duyduk diyor. Kadının kalbini, kadıncağızın kalbini melekler vasıtasıyla çıkarıp ameliyat edip yerine katmışlar. Tarih boyunca bir peygamber Efendimiz bir de Adana'nın Burukköy'ü. Lan burnunuzun dibinde Adanalılar, bir gidin sorsanız da kafası kırıklar. Böyle uyursan sizi yok edecekler zaten. Şeyh Celal'ın kızının meselesi, diğer şeyleri anlatıyor. Bu normal değil diyor. O da güveniyor. Vallahi diyor Seyda diyor. Bunlardan biri zannediyor. Ama bu sistemi çalıştıranlardan biri. Hakka düşman olanlardan biri yani. Ondan sonra valla diyor böyle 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 diyor. Bana diyor önceden haber verdiler diyor. Ve çocuklarımın ismi birinin Mehmet Emin kattım. Beklenen emin insan. Öbürü Mehmet, e, Meh, e, Ahmet Akil, yani manevi ilimlerin naklini yapacak kişi. Diyor ve büyük bir savaş başlıyor. Siirt Tiro'da, inzivada çıkıyorum ve o gün hepsi yapılanmış oluyor. Bütün tarikatlar, cemaatler, bizim hepimizin zevki sefası, sapıklığı bitiyor. Ahir zamanda beklenen manevi emanetler hiç kimsenin tahmin edemediği İbrahim Almas'ın oğlu Mustafa Almas da o yüzden büyük kerametler gösteriyor. Ve arkasına Siirt Tiro'da çıkışımla birlikte bütün örgütlerin ölüm listesine katıyorlar bunlar. İnançlı vatanseverlerin katliamını yapıyorlar bundan, bunu engellemek için. Çünkü hasta bir toplum ve cemiyetten istifade edip yok etmek kolay olduğu için. Şimdi bunlar hastalığını size ve dünyaya bulaştırdılar. Bir hipnozun altında ölüme doğru gidiyorsun. Bir savcı bunu bir karıştırdı. Bu ne demek? bin dokuz yüz doksan üçte bir sır gizleniyor. Hatay'ın Erzin ilçesinde Cenab-ı Allah aşikar ediyor. Ayağınızı denk alın, sizi ve bu ülkeyi tarihten silerim diye. Sonra YouTube'a giriyor. Bakıyor ki doğuda konuşmalarımı toparlıyor. Bir bakıyor Tarsus'ta, Eshab-ı Kehf'te konuşma yapıyorum. Vatansever kardeşlerim, ben ölümüne doğuya gidiyorum. Bu zalimler ölmesek de yaşatmazlar diyorum. Askeri noktalara saldıracaklar. Geride ağır bela musibetler. Gela, bela musibetler bununla bunu yok etmişler. Şehitlerin anısına firmayı bu ülkeye darbe vuracak olan din düşmanları, vatan hainleri devletin resmi kurumlarını kuru, kullanıp dağıtmışlar.
Arkasına Urfa'da o yeşil su olduğu yer. Diyorum bakın o firmaya el vurmayın. Yani doğuya ölümüne gidiyorum. Orayı da dağıtırsanız dünyanın her yerinden bu ülkeyi istimla etmeye ve daha sonra son darbeyle tarihten silerler diyorum. Dünya çöker yani. Lan o zerre miktar aklı varsa zaten ayıkır. Önceden o günden bugünleri anlatıyorum. Buradan öteye felaketleri de anlatıyorum. Orada dönerse de dünyanın her yerinden maddi manevi desteğe gelirler. Bu ülkeye vurulan darbeyi durdurup gerçek hainleri temizlemek için. Ondan sonra Urfa, şey Ceylanpınar'da sınırdayım. Ondan sonra tespit edecek Şeyh Mehmet Ali'nin dergahını basacaklar. Orada medrese talebelerini, o masum insanların katliamı ve o katliama karşılık askeri noktalara saldıracaklar. Mustafa bu sistemi görür. İman cevheriyle bununla o katliamı durdurur diye Alanya'da talimat geliyor. Ankara'dan Mustafa izin vermez doğudaki askerlerin saldırmalarına ve tek bir kişi durdurabilir o katliamı, o da Mustafa. İman cevheriyle. Bizim Türk Silahlı Kuvvetleri bu sistemin üzerine gider, heder olacaklar. Zaten oradaki masum insanların katliamını yapıp bunu yok edecekler. Bununla da doğuda askeri noktalara saldırıp katliamlarını yapacaklar. Bunlar mukaddes kitabımız Kur'an'ı kullanan, Kur'an'da geçmeyen sonradan türemiş bir kavim gibiler ve bunu da toparladı ve Erzin'de, Hatay'ın Erzin ilçesinde küçücük bir iş yeri. Bu iş yerinde duvarda Türk bayrağı. Türk bayrağının aralarında görüş, görüşlerin arasında ebabil kuşları. Yani büyük bir azabın geleceğini anlatıyor. Yani bu sistemle oradaki pis, rezil insanların pisliğini bizde gösterecekler. Darbeciler bizi vahşice katledecekler. Orada katletmek isteyecekler. Duvarda da güneşin modeli var. Son yere el vurmayın, Cenab-ı Allah'ın rahmetiyle durduralım dedi. Ve o duvardaki büyük Türk bayrağı ortasında üç hilal. Yani yargı mensuplarına, Türk Silahlı Kuvvetleri'ne, emniyet güçlerine ayık olun, darbeyi durdurmak için geleceğim. Yoksa bunlar bu ülkeyi tarihten silecekler gibi. Yargı mensupları bir araştırdı. Alanya'da korkunç bir şey çıkacak. Duvardaki Türk bayrağının motifi, ebabil kuşları, Alanya'da dosyalar hazırlanırken şehitlerin anısına firmaya rahmeti Cenab-ı Allah'ın kesmek için hayali dosyalar hazırlıyorlar. Şehitlerin anısına kurulan firmanın mescidini kirletecekler. Bu ülkeye ve dünyaya bu zulmü vereceklerini delilleriyle ortaya çıkaracak. Savcı, o savcı.
Ve o günde ebabil kuşları kırk üç tane Beytullah'ı tavaf ediyor. Bu akıl hastalarına Cenab-ı Allah mesaj gönderiyor. Akıllı uslu durun. Yani sizi tarihten silerim, geriye dönük bütün peygamberlerin kavimlerini helak eden azabı gönderirim. O savcıyı zincirle bağlasan, orduyla yoluna geçmek istersen bu sistemi durdurur hak ve adaletle. Bu sistemin üzerine gitmez. Hemen yazılarını hazırlar, araştırmalarını bitirir ve son darbeyi Cenab-ı Allah'ın emriyle durdurur. Düşünün, bu bile Kayseri Cumhuriyet Başsavcılığında otopsi raporusu vatanseverleri bekliyor. Nevşehir Hacı Bektaş'ta ana karnında bir, yedi aydan sonra ikiz, biri ölü, biri hayatta. Kayseri Cumhuriyet Baş, şey, Doğum Evi, Adana, Nevşehir hastanelerinde de ultra